Kurt yuvası 2-3 metre dağın içine girmiş şekilde kullanılan bir yuvaydı. Kurt gelecek. Burayı da ayı kazmış arkadaşlar. Ama keşin olmaması beni biraz tedirgin ediyor gerçekten. Bakın yuva tam olarak şurada. Bütün kurtlar da aynı değiller. Bazıları çok acemi olabilir, yaşlı olabilirler. Yani şu anda hala yavru olabilir. Ateş atalım. Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Mert Yılmaz. Arkadaşlar şimdi öğlen oldu. Kuzularımız doydukları için yattılar. Ben de burada çay yaptım. Çayı içtim. Sizlere bir yuva göstereceğim arkadaşlar bugün. Bakın tam şu tepenin yamacına gideceğiz biraz sonra. Tam şu ortalarda bir yerde olması lazımdı. Şurada bir yerde. Şu yukarı tarafta. Burada arkadaşlar tahminlerime göre bir kurt yuvası. 2-3 metre dağın içine girmiş şekilde. Bugün bu bölgeye ilk kez geliyorum. O yuvayı 2 ya da 3 ay önce fark etmiştim. Bayağıdır görmüyorum. Bugün de buraya geldim. Sizlere o yuvayı göstermek isterim arkadaşlar. Şimdi gideceğiz biraz sonra şu yamaca çıkacağız. Yuvanın içine girebilirsek yuvanın içine gireceğiz. Eğer o kadar genişse bilmiyorum tam. Pek hatırlayamıyorum. Keşke bugün bizim yanımızda yok arkadaşlar. İşin kötü tarafı. Biraz o yüzden heyecanımız artıyor. 2-3 gündür bağlı keş. Çünkü dişlerin peşine gitmeye başladı. Lider olmaya çalışıyor ve yara alıyor. O yüzden 2-3 gün bağlı. Belki 2-3 gün daha bağlı kalır. Bilmiyorum. Ama şu anlık bağlı kalacak. Biz de yavaş yavaş kalkıp kuzularımız böyle yatıyorken kalkıp gidelim ve yuvaya bakalım. Acaba yavru falan, ama yavru olmaz. Bu dönemde yavru olmaz arkadaşlar. Yavrular şu anda bayağı büyümüşlerdir. Yani yuvada kalmazlar şimdi. Annelerin yanında geziyorlardır. Ama gidip bakalım. Belki başka bir hayvan orayı yuva edinmiş olabilir. 2-3 aydır oraya hiç gitmedim. Ama bundan 2-3 aya kadar kullanılan bir yuvaydı. Yavaş yavaş gidip oraya bakalım. Yavaştan yavaştan oraya ilerliyoruz arkadaşlar. Mahsun. Sürüye bak ben gelene kadar, tamam mı? Mahsun. Aslan parçası. Sen buraya göz kulak ol. Hiçbir şey yanaştırma buraya. Şimdi biz gidip kurt yuvasına bakacağız. O zamana kadar sana emanet burası. Tamam mı? Öyle ters ters bakma. Aslan parçası. Mahsun gel bakalım. Mahsun'un yavruları da burada arkadaşlar. Gitgide gelişiyorlar. Bu dişi olanı.
Kurt geldi kurt. Öyle bir uykuya dalmış arkadaşlar. Bizi fark etmiyor. Kurt gelecek biraz sonra. Kurt gelecek. <laughs> Öyle uykuya dalmış. Kerata. Mahsun. Yavrularına sahip çık oğlum. Kurt gelecek haberi yok. Gidip bakalım arkadaşlar. Şu yamaca çıkalım. Tam şuralarda bir yerde olması lazım. Şu beyaz kısmın altında. Ama bayağıdır gitmiyorum. Giderken biraz heyecanlanıyoruz. Bakın burayı da ayı kazmış arkadaşlar. Buradan fare falan çıkarıp yiyor. Keşin yediği gibi. Ama bayağı bir zaman geçmiş üzerinden. İnşallah yakında güzel görüntüler çekebileceğiz. Ama keşin olmaması beni biraz tedirgin ediyor gerçekten. Bakalım yuvanın içinde bir şeyler var mı? Sürümüzden uzaklaştık arkadaşlar. Düzlüğe çıktık. Bakın yuva tam olarak şurada. Şurada beyazlık gözüküyor arkadaşlar, taşlar. Orada. Yani bu dönemde yavruların 5-6 aylık olması lazım. Ama tabi bütün kurtlar da aynı değiller. Bazıları çok acemi olabilir, yaşlı olabilirler. Yani şu anda hala yavru olabilir. Yani o yuvada tilki ya da kurt ya da başka bir yırtıcı olursa olsun, ne olursa olsun saldırır yani yuvaya girdiğimiz için arkadaşlar. Çünkü hayvan daha kaçacağı bir yer yok. Mecburen kendini savunacak ve saldırıya geçecektir. O yüzden burada biraz ıslık falan çalacağım. Bir şey varsa da çıksın. Ya da bir belirti göstersin. Sürümüz aşağıda. Manzara 10 numara. Gitgide adrenalin seviyesi yükseliyor. Şimdi biraz ses çıkaralım. Bakın yuva tam şurada. İyi dikkatli bakın. Tam şu beyazlık.
Bir belirti yok. Ama bakacağız. Gitgide yaklaşıyoruz. Acaba yuva şu anda hala kullanılıyor mu? Bayağı bir yokuş çıkıyoruz. Daha da bayağı bir sert. Bakalım artık neler olacak. Önce direkt hemen yuvanın içine girmeyeceğiz. Dışarı bakacağız. Bir belirti var mı yok mu diye. Ondan sonra içine gireceğiz. Çünkü hayvan kaçamayacağı için direkt saldırıya geçebilir. Bayağı da dik ya. Uf, çıkarken yoruluyoruz. Sürücülere bakalım. Biraz da dinlenelim. Misafirliğe geldik. Biz geldik. Bir şey varsa kaçsın. Böyle küçük kurt yavrular olsa arkadaşlar çok güzel olur. Onları sürekli burada izleriz. Bakın buraya toprağı dışarı atmışlar. Eğer yanlış yer değilse. Acaba yukarıda mıydı? Burada mıydı? Kıs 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 kıs. Ateş atalım. Burası mıydı acaba? Evet, burası. Bakın arkadaşlar. Yuva çökmüş. Baharda daha büyüktü. Bakın şurası böyle çökmüş. Düşünsenize bu kadar büyük bir yer. Otlar var. Eğilelim önce. Oo, bayağı da derin ya. Şu otları bir alalım. Ondan sonra bakalım. İçeri girebilecek miyiz? Rüzgarda falan gelmiştir herhalde. Şöyle bir eğilelim mi bakalım. İçeride neler oluyor acaba?
Hoppa. Bakalım siz görebiliyor musunuz arkadaşlar? Telefonun ekranına bakıyorum. Net bir şekilde gözükmüyor. Flaşı bir de açıp deneyeceğim arkadaşlar. Ya da görünüyor mu acaba? Görünmüyor değil mi? İleri görünmüyor. Durun flaşı açalım. Flaşı yaktım arkadaşlar. Şimdi içeriye doğru ilerleyelim bakalım. Haydi bismillah. Buradan da artık çıkış da yok. Şöyle kötü bir şey ki. İçeri görebiliyorsunuz. Bir hayvanla burun buruna gelmek. Bakın burası bir hayvanın. Şimdi bir şey değil, biz dışarı çıkamayacağız. Biraz çok yamaç yapmışlar. Bir hayvanın barınağı. Belki de burada. Bura ay yuvası da olabilir ama. Belli olmaz yani. Köşeye gidemiyorum arkadaşlar artık. Belki de burada bir kurt yavrularını büyüttü. Biraz girelim. Belki de burada bir kurt ailesi yaşadı. Gerçekten çok güzel dizayn etmiş. Yukarı falan kazımış. Bu da bunun ön tarafı çöktü arkadaşlar. İçerisi şu anlık boş. Dışarıya göre bayağı bir serin burası. Kenara da bakalım. Beynime kan gitti artık. Dışarı çıkacağız. Burada belki de küçük yavru kurtlar vardı bir zamanlar. Seneye buraya bahardan fotokapan kurabiliriz. Şimdi yavaştan bakalım biz nasıl çıkacağız. Kötü bir yer ya, çıkılmıyor. Oh, bayılacağım şimdi. Allah'ım. Bayağı bir zorlandık arkadaşlar. Sürümüz de aşağıda. İçeri ama bayağı bir serindi. Hoppa. Burayı belli edelim. Baharda buraya fotokapan kurabiliriz. Bir de buranın şu tarafı falan var. Şuralar da var. Bura çökmüş. Baharda burası da vardı. Burası ya kurt yuvası ya da ayı yuvası. Mesela ayı yuvası diye kurt kullanamaz diye bir şey yok arkadaşlar. Ayı yapmıştır ama kurt orada yavrular. Yer yeri beğenirse. Tabi biz geldiğimiz için hayvanlar yavrularını büyütüp burayı terk ettiler. İki tarafta bir sıkıntı yaşamadı ama baharda hala kullanılıyordu burası. Herhalde bayağıdır terk edilmiş.
Acaba buralarda falan başka yuvalar var mı? Bunu da öğrenmek lazım. Ama bu yer aklımızda kalsın. Buraya bahardan fotokapan kurabiliriz. Şimdi artık kuzularımıza doğru gidelim. Ama bayağı bir heyecanlandık arkadaşlar. Ben de biraz yoruldum. Tüm başım battı zaten. Yuvaya girdiğimiz için. Çok bunalttı yuva bizi. Arkadaşlar videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. İnşallah bir gün çok aktif bir yuva göreceğiz. Yavrular olan falan çekebilmek için uğraşıyorum. Ama hakkımızda hayırlısı. Bu yuva da bayağı güzel bir yuvaydı. Doğada böyle yerler görünce arkadaşlar fazla yaklaşmayın. Çünkü hayvanlar, biz yaklaşıyoruz. Koyunlar falan var ya. Alıştık artık. Ama siz fazla yaklaşmayın. Çünkü içinden bir yabani hayvan çıkabilir. Sonuçta yavrular vardı falan. Size saldırır. Hiç hoş olmayan durumlara düşersiniz. O yüzden böyle yerlerden biraz uzak durun. Genellikle yaklaşmayın yani. Bakın yuvanın ucu buraya kadar geliyor. Şuraya kadar geliyor arkadaşlar. Bir de burası çökmüş. Orası var. Yani 3-4 metre uzun bir yuva. Çok güzel bir barınak. Ve geçen sene yapılan bir yuva. Daha önceden böyle bir yuva yoktu burada. Belki de vardı da ben görmedim. Bilemiyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Dostça kalın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.